Ee, öncelikle geçmiş olsun, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, bana göre çok yarım kalmış. Çünkü Naile Hanım on yıldır bu işi yaptığını söyledi. Gerçekten yarım kalmış. Bu da ilk günün paniği ve heyecanı diye düşünüyorum biraz da ki gerçekten eli ayağına dolandı. Bir beze gitti, bir deterjana gitti. Bir karmaşıklık vardı ortada. Ama Ayla ablanın dediği kadar ben yağ görmedim. Dediğim gibi ocağın üst tarafında gördüm. Ocağın üstündeki dolapta da vardı.
Peki Ayla abla abartıyor mu sence?
Yağı bence abartıyor.
Evet.
Peki o peçetedeki neydi?
Ya ocak tarafını sildiysen vardı orada. Ama ben diğer taraflara şöyle bir dokundum, elimle gelmedi.
Fayanslara dokundun mu?
Fayansa dokunmadım ama temiz gözüküyordu bana.
Fayansları görmedin. İşte sen uzaktan bakmışsın.
Fayansları ben telledim.
Sen uzaktan bakmışsın böyle.
Bana gayet temiz geldi fayanslar. Ama ben derin dondurucunun dışını beklerdim. Dışı bayağı pisti ve tozlu üstü çok. O yani iki buçuk saat ayırmışsınız. Onu silmemeniz bence büyük hata.
Evet.
Ya petekler falan dikkatimi çekmişti. Onlar temizlenmiş.
Evet.
Cam güzeldi ama dışını silmemişsiniz. Balkon
Silindi.
Buğulu.
çok buğulu duruyor, pis duruyor.
Çünkü balkon çok doluydu.
Evet doluydu.
Anca o kadar girebildim ve parmaklıklara kadar sildim ben.
Doğrudur, balkon doluydu. Onunla şimdi hak vereceğim size. Ee, banyo çok yarım kalmış bence.
Camın önü de doluydu.
Klozette böyle siyah siyah noktalar vardı.
O içerisindeki şey çimento artığı gibi ve kesinlikle çıkmıyor.
Küvetin bir klozet tarafında lekeler vardı. Onlar kesinlikle çıkardı. Dokunulmamış belli. Ve banyo kapısı çok tozluydu. Yani
Evet.
Evet.
sürdüm bildiğiniz toz geldi elime.
Evet, ben de gördüm onu.
Silinmemiş. Fayanslar da böyle bir yarım kalmış. Böyle alelacele girilip çıkılmış gibiydi banyo.
on beş dakika kala girdi
Evet.
Ya Ayla ablanın dediği gibi ev gayet küçüktü.
zaten banyoya.
Oturma odasında gerçekten eşya yoktu.
Ayak bağı olacak çok fazla eşya yoktu.
Yani kanepe silinmiş belli. Zaten eski bir kanepe, yani ne kadar temizleseniz de çok bir şey duracağını zannetmiyorum.
Ama çok uğraştım onunla da.
Bu arada sandalyeler çıkmıyor mu? Sandalyeler çünkü çok lekeli duruyor, beyaz kısımları.
Kremlediniz mi onu?
Hayır.
Yani kremleseydiniz çıkardı o.
Ama belli silinmemiş. Evet, yani kirli duruyordu o beyazlar bayağı. Yani yarım kalmış bence.
Peki Merve, senden de puanını alalım. Evet, Merve de puanını verdi. Bakalım Merve Naile'nin yaptığı temizliğe kaç puan veriyor? Evet Merveciğim, puanını alalım senden.
Üç verdim. Ee, gerçekten emeğine göre verdim. İkiyi de hak ettiğini çok düşünmüyorum. Ben dört vermek isterdim ama benim için çok yarım kalmıştı.
Yani en azından As Ayla Hanım'a göre daha adaletli davrandığını düşünüyorum. Aslında benim hakkım üç değildi, dört ve beşti. Çünkü gerçekten çok zor bir evdi.
Yani en azından derin dondurucu, o kapıdaki tozlar, küvet falan tam olsaydı yine ben dört vermeyi gerçekten istedim ama benim için üçlüktü.
Peki Merve'den üç geldi. Kendine göre kalan yerler varmış, yarım kaldığını söylüyor. Evet Yusra, senden devam edelim. Aramızdaki en genç yarışmacı on dokuz yaşında. Evet Yusra'cığım, yorumlarını alalım. Kendi gözünden nasıl buldun temizliği?
Eline emeğine sağlık. Ee, ilk önce mutfaktan başlayayım. Mutfak dolaplarınız aşırı yağlıydı. Ya eski halini söylüyorum. Temizlen çok yağlı bir mutfağınız vardı. İçi de dolu doluydu.
Evet.
Eşyası da çoktu.
Evet.
Mutfak dolaplarınız içinde örümcekler vardı, temizlenmiş. Onları gördüm. İçindeki eşyaları da akıtmışsınız, dizmişsiniz. Yani hepsi bir zaman benim için. Çünkü orada bez sıkıyorsunuz, bezi temizliyorsunuz, su değiştiriyorsunuz. İşte bir sürü zaman kaybı. Ee, ben
Peki Yusra, Bunları göz önünde bulunduruyorsun. Naile, sen kaç senedir temizlik yapıyorsun?
on yıldır.
on yıldır. Kaç yaşındasın?
otuz iki.
otuz iki yaşındasın. on yıldır temizlik yapıyorsun. Ve Yusra on dokuz yaşında. Ve Yusra diyor ki ben o evi senden daha iyi temizlerdim.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bakıldığı zaman hani çok kolay gibi görünüyor ama detaya girdikçe her yerde bir şey görüyorsun.
Tabii.
Örümcek çıkıyor, yağ çıkıyor, beklenmediğin bir, bir şeyler çıkıyor. O banyonun, e, mutfağın pardon, taşının üzerindeki fayansta ben o boruları yapabileceğini düşünmüyorum.
Peki sen düşünüyor musun Yusra'nın senden daha iyi yapabileceğini?
Çünkü ben oradaki boruları sökerek, ta o boruları söktüm ve o boruları ilk gittiğinizde gördüğünüzü bilmiyorum, yağ içerisindeydi. Ben o borulara kadar tek tek onları telledim.
Bulaşık makinesinin arkasındaki fayanslarda yağ lekeleri vardı ve o köşede dolapla fayansların birleştiği köşede örümcekler gördüm. Örümcek ağları vardı. E, buzdolabının yüzünü en azından almanızı beklerdim ben. Mutfak için diyeceklerim şu an bu kadar.
Peki mutfakta çok fazla bir büyük bir eksik söylemedin. Yine de ona rağmen hala ben daha iyi yapardım diyor musun?
E, şu şekilde ben biraz fazla oyalandığını düşünüyorum mutfakta. Fazla vakit harcadığını düşünüyorum. Bir de şunu söyleyeceğim. Mutfakta petekle duvarın arasında o örümcek ağları duruyordu.
Elim girmedi. Girdiği yere kadar sildim.
Örümcek ağları duruyordu orada da.
Alttan da aldım. O boruların üst fırıncı zaten temizdi.
Fırının içini yapmış mıydınız?
Sadece üzerinden sildik.
Evet. E, o evet yağlıydı fırın biraz.
Aslında temiz değildi, yağ vardı. Hı, fırının içi yağlıydı.
Evet o e, peteğin arkasında örümcek ağlarını gördüm. Kapıda biraz toz gördüm. Bir de şeyi fark ettim. Bu prizlerdeki prizlerin içindeki e, o kirler yumuşamış ama alınmamış. Hani sulanmış, cıvımış ama silinmemiş gibiydi priz.
Prizlerin tam iç deliğinden fiş taktım.
Evet.
Ee, kenar kısmını telledim. Ama tabii ki de iç kısmına da elimi sokmadım.
Ya o kadar iç kısmı da gözüküyor zaten. Ben prize baktığı zaman içinde bir siyahlık gördüm.
Evet.
Yaklaştım ve içi böyle sulanmış ve şeyli duruyordu.
Ya kuru bezle bile alsan aslında
Evet, yani
Ya
çıkardı.
alınabilirdi.
prizlerde genel olarak bir toz vardı
Evet,
Aynen.
zaten ama.
Peki Yusra, senden de puanını alalım, buyur.
prizlerde ben de.
Evet bakalım Yusra bugünkü temizliğe kaç puan verdi? Buyur Yusra.
Puanım bugün üç.
Neden üç? Prizlerin içleri alınmadığı için mi?
Ee, hayır, sadece mutfak yorumu yapmıştım ben az önce, pardon, bir açıklayayım kendimi.
Tamam. Sadece neden bunu mutfak için yapıyorsun? Mesela salon için yap, banyo için yap.
Tabii şu an diğerlerini de söyleyeceğim. Hemen puan ver.
Yani eksiğin varsa ben bunları da bilmek istiyorum.
Tabii lavaboda e, klozetin üstünde krem lekeleri kalmış. Sanki bir şey tozu alınmamış gibi, üstünden alınmamış. Yani kremler tam e, temizlenmemiş. E, ama böyle elimi sürdüğümde beyaz krem lekesi geliyordu elime.
Hortumla biz onu duruladık.
Krem kaldığı için mi üç verdin?
Hayır, krem eksikleri söylüyorum yani çok basit bir detay.
Peki bu üçü vermendeki büyük sebep kırdın puanları nereden kırdın?
İlk olarak banyoya bakmıştım. Banyodaki kapı. Kapı, evet kapı.
Bir puanı oradan mı kırdın? Diğerini nereden kırdın?
Diğeri o mutfaktaki buzdolabının o silinmemesi, peteğin arkasındaki örümcekler, fayanstaki yağ lekeleri, aradaki sandalyeler.
Peteğin arkasındaki örümcekleri almam için benim o peteği komple sökmem gerekiyor.
Hayır yani şeydi, yüzeyseldi.
Üstten elimi soktuğum kadar ve telle o, şek- o şekilde oldu ve alttan da aynı şekilde bunu yaptım.
Bir su döksen bile giderdi ya.
Haklısınız, bir şey diyemiyorum ama yani orada o örümcekler dolu dolu vardı.
Olabilen o kadar.
Hani yani dikkat çekecek kadar vardı. Emin ol o kadar detaylı bakmıyorum. Bir iki tane şey bile bakmıyorum. Detaylı vardı yani. Orada bayağı dikkat çekiyordu.
Peki Yusra üç puan mı veriyorsun?
Evet.
Evet, üç puan geldi. Bakalım Neşe nasıl bir yorum yapacak, kaç puan verecek? Evet Neşe'cim, senden devam edelim.
Geçmiş olsun, eline sağlık bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben seni ilk gördüğümde deli gibi dolabın üstünü yapıyordun ama inanılmaz böyle yapıyordun. Ee, bu şekilde yaparken e, sen de biliyorsun zaten o dolabın üst kısmındaki kiri komple her tarafa saçtın. Ee, duvar temiz değildi evet duvarları ama daha da kirlettin duvarı. Dolaplarına bir şey söyleyemiyorum. Evet yağlıydı. Olabileceği kadar temiz olmuş. Ee, bulaşık makinesini temizlememişsin sanırım. Yani silinmemiş gibiydi. Artı bu kapağını çektiğim zaman alt kısmı çok pisti. Sonra fırını açtığımda fırının içerisinde yağ vardı. Özellikle dokundum. Acaba hani bazen çok kullanıldığı zaman tahriş oluyor fırınların içi falan. Acaba öyle bir şey mi dedim. Dokundum ama yağ vardı. Cama geleyim. Çerçeveleri evet olmuş ama durulama kısmında sıkıntı yaşamışsın galiba. Durulama ve kurulama kısmında şey kalmış, deterjan kalmış.
Sıkıntı yaşamadım. Sadece arkadan e, kurularken ve arkadan temizlerken biraz zorlandım.
Demirler vardı, demirde çamaşırlar vardı.
Evet.
Yani durulamada ve kurulamada sıkıntı yaşamışsın onda belli. Mutfakta söyleyebileceklerim bu kadar. Salonda da e, Ayla ablanın dediği gibi ev küçük bir evdi. Yani iki buçuk saatini çok fazla geçirdin mutfakta. Mutfakta iki saat sana hayli hayli yeterdi. Salona vermeni isterdim. Salonda beşik var, koltuk var dedin. Ama e, beşiğin içi temizlenmemişti, silinmemiş gibi duruyordu. Koltuğun evet olabileceği kadar iyi olmuştu. Zaten eski bir koltuktu.
Eski.
Yani mutfaktan daha erken çıkıp salona mı önem vermesi gerekiyordu diyorsun.
Evet, evet.
Evet.
E, Ayla abla da diyor ki salon zaten küçüktü, içinde eşya bile yoktu. Orayı salondan saymıyor bile mesela.
Ay.
Diyor ki gümüşlük yok, yemek masası yok.
Saymıyorum.
Yani bir salon gözüyle
Hiçbir şey yok.
Ama şöyle temizlik yaparsın, detayına girmesen bile şunu mesela sildiysen bunun parlaması gerekiyor.
bakmadı.
Parlayacak hiçbir şekilde e, bir şey yoktu yani.
Parlatamamış mı?
Parlamıyordu, evet. Ya deterjan kalıntısı kalmış, ya yağı çıkmamış, yani güzel değildi.
Banyoya gelelim Neşe.
Banyoda e, klozet için bir şey söyleyemem. Zaten ilk hali çok kötüydü. E, eline sağlık onun için ama e, şey olmamış, küvet olmamış. Küveti beğenmedim. Kapısında toz vardı. Kapısını beğenmedim. Yerlerinde de maalesef e, pislikler vardı.
Beğenmedin yani banyoyu da.
Yok, yani çok fazla değil.
Peki Neşe'den de puanını alalım. Bakalım Neşe kaç puan verecek?
İki. Üzgünüm ama.
İki.
Evet.
Gerçekten o ev için ikiyi mi uygun görüyorsun?
Maalesef.
Neşe'nin bu eve iki vermesinin nedeni Ayla Hanım'dan aldığı destektir bence. Neşe'nin de puan kaygısı olduğunu düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.